Şimdi bu Ömer Nesefi Hazretleri, ben böyle sırayla okuyordum bunu da, bu kitaptaki bütün hadisleri bir toplamak istiyorum ama işte ben de her şeyi yapmak istiyorum. He? Niye yapmak istiyorum? Bunların çoğunu da belki yapamadan da ölürüm. Niye yapmak istiyorum? Tamam da bir de bana da bir şey var. Nedir o? Müminin niyeti, niyetül mümini hayrun min ameli. Eblegu da var bir rivayet. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Mevla ameline göre muamele edecek, niyetine göre. Ameline göre edecek ama o ameli neye göre değerlendirecek? Niyetine göre. E benim niyetim bütün bunları yapmak. Mevla da şahit, siz de şahit olun. Ama yapamadan ölürsem kazanır mıyım? Yaşasam yapacak mıydım? İşte niye bunu anlatıyorum? Siz de böyle projeler düşünün diye. Niyetler tutun. Ama niyet tutun da sonra yatın. Öyle demedik. Biz niyet tutup da sonra yatıyor muyuz? Hiçbir gece yatmıyorum ben. Sabaha kadar çalışıyorum. Bak size şimdi ilmihali hazırlıyorum birinci cilt. Öyle yatmak yok. Ben niyet ettim ya Rabbi ama rüyada sen bana hazır et. Böyle bir şey olur. Hem niyet edeceksin, hem gayret edeceksin. Ömrün yeterse millete ulaşır, ömrün yetmediyse Mevla onu kabul buyuracaktır niyetine göre. Onun için siz de niyet tutun.